Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. 3 gün önce programa katılan bir anne 23 yaşındaki oğlu Batuhan Yiğit'in 30 Aralık Perşembe günü kaybolduğunu ve bir daha kendisine hiçbir şekilde ulaşamadıklarını söylemişti. Maalesef acı haber geldi. Evlerinin yakınındaki ormanda bir dere yatağında cansız bedenine ulaşıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. 2 gün önce programa katılan acılı anne 23 yaşındaki oğlunun Denizli'deki evlerinden 30 Aralık Perşembe günü arkadaşlarıyla buluşmak üzere evden ayrıldığını ve bir daha eve dönmediğini söylemişti. Batuhan Yiğit okulunu bitirmiş yeni bir hemşireydi. Ataması İstanbul'a yapılmıştı. Ancak kendisi buna hiç memnun olmamış çünkü daha önce hiç Denizli'den uzaklaşmamıştı. Bu duruma çok üzülüp kafaya takıyormuş. Programın hemen ardından evlerinin yakınındaki ormanlık alanda bir dere yatağında maalesef ki cansız bedenine ulaşıldı. Yüzyıl Atatürk Ormanı'nda bir oyuk içerisinde yaşamını yitirmiş halde bulundu. Yanındaki çantasında 3 sayfalık bir mektup ve elinde de bir de bir alet vardı. Yapılan ilk incelemelere göre kendi yaşamını sonlandırdığı düşünülse de otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Mektupta incelenmesi ve kendi yazıları ile karşılaştırılması için götürülmüş. Mektupta İstanbul'a gitmek istemediği ve çok mutsuz olduğu yazıyormuş dostlar. Batuhan'ın cansız bedenini abisi ve eniştesi bulmuş. Acaba oraya daha önce niye bakılmamıştı? Aile kesinlikle oğullarının kendi yaşamını sonlandırdığına zaten inanmıyor. Oğullarının o ormanın yakınındaki yoldan bile korktuğu için geçmediğini söylüyorlar. Yani şüphelerle dolu bir olay araştırılacaktır elbette. Bizler de takipçisi olacağız. Sizce ne olmuş olabilir? Allah rahmet eylesin. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Yorumlarda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın.